Bir ülkeyi zenginleştiren gerçek sistem, para, hammadde ve üretim yatırım oyunu. Ya bir ülke zenginleşmek istiyorsa ne yapmalı? Çok mu çalışmalı? Doğal kaynak mı bulmalı? Gerçek zenginlik mi yapmalı? Akıllı bir sistem kurması lazım. Bu mühendislik işi. Let's go. Şimdi öncelikle hammadde ve altyapı zinciri olmazsa olmaz. Hammadde tedarikin ve enerji erişimin mükemmel olmalı. Madenlerini mutlaka işlemek zorunda. Şimdi tarımın varsa satma. İşleyip ihraç et. Örnek, domatesi ürettin. Direkt satma. Salça yap sat. Enerjide bağımlı olma. Sanayin kırılgan oluyor. Örnek veriyorum. Çin Afrika'dan çok ciddi maden alıyor. İçeride işliyor, üretime çeviriyor, satıyor. Mesele değer oyunu. Merkez Bankası ve para oyunları ikinci bölüm. Şimdi paranın değerini ne belirler? Üretimin gücü belirler. Parayı ne kadar bastığını belirlemez. Halk arasında durmadan şu dönüyor. İşte para basalım durum şu. Hayır. Merkez Bankası ülkenin beyni. Ekonomik beyni. Öyle düşün. Şimdi faizler nasıl işliyor? Çok basit anlatıyorum. Yatırım mı, tüketim mi? Şimdi bizim paramız değerliyse ithalat çok rahat yapılabilir. Değersiz, değersizse ihracat. Faiz çok inerse enflasyon artıyor. Çok çıkarırsan üretici boğuluyor. Çünkü faiz çok indirdiğinde tüketimi arttırıyorsun. Merkez Bankası aslında şunu yapıyor. Gaza mı basalım? Frene mi basalım? Hani yanlış karar çok ciddi problemler yaratabiliyor. O yüzden ekonominin içindeki hareketi o belirliyor. Arabanın motoru çalışsın mı, çalışmasın mı? Şimdi burası en önemli kısım. Çok dikkat dinle. Zenginlik çok çalışmayla olmuyor. Değer üretmeyle oluyor. Üreteceksin, satacaksın. Üret, ihracat yap, döviz getir, paranı güçlendir, satın alman artsın, halk zenginleşsin. Ama inanılmaz dikkat etmen gereken nokta şu. Ürettiğin şey emeğinin yoğunluğuyla değil, beyninin yoğunluğuyla olmak zorunda. Atıyorum, ayakkabı satıyorsun, kilo başına iki dolar kazanıyorsun. Ama mikroçip satıyorsan çip başına iki bin dolar kazanıyorsun. Aslında hayal gücünde tasarladığın şeyden para kazanıyorsun. Yarattığın değer ve kar marjın ne kadar yüksekse ülkeye o kadar döviz sokuyorsun. Şimdi yatırım fonları ve sermaye oyunlarından bahsedelim. Şimdi sadece bir fikir yetmiyor. Buna sermaye de gerekiyor. Burada bakacağımız dört nokta var. Birincisi kalkınma fonları. Bunlar devlet destekli Ar Ge, girişim ve tarım. İki, yatırım bankaları. Bunlar proje finansmanı sağlıyor. Fikirleri olanlara para sağlıyor. Fabrika kurduruyor sana, ihracat yaptırıyor. Venture capital, melek yatırımcılar. Üçüncü bunlar. Yeni nesil şirketleri büyütüyor. Ve uluslararası fonlar. Türkiye'ye girdiği an döviz artıyor. Şimdi burada devlet ne yapmalı? Fonları doğru sektöre yönlendirmeli ve stratejik girişimleri, joint venture'ları çok başarılı bir şekilde oluşturmalı. Şimdi Güney Kore nasıl bu kadar gelişti? İlk Samsung fabrikasını devlet fonlarıyla kurdu. Şimdi beş yüz milyar dolarlık bir devden, hani devden bahsediyoruz. Bunlar bizim ülkemizin içinde de yapılabilir. Şimdi size faiz, kur ve sermaye üçgeninden bahsedeceğim. Bunu çok net anlayın. Faiz düşürdün, yatırım cazip. Faiz, faiz yüksek, yatırım cazip, cazip değil. Faiz düştü, döviz arttı. Faiz arttı, döviz baskılandı ama yatırım yavaşladı.